Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün humus yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı haşlanmış, kabukları soyulmuş nohut, 3 yemek kaşığı tahin, 2 diş sarımsak, yarım limonun suyu, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı tuz. Tuzu siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 4 yemek kaşığı su, üzerini süslerken kullanmak için kırmızı toz biber ve yağ. Arkadaşlar şimdi hepsini rondoda karıştıracağız. Nohutumuzu, tahin, 2 diş sarımsak, yarım limonun suyu, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, baharatlarımız ve tuzumuz. Suyunu da ilave ediyorum. Şimdi bir güzel hepsini karıştıracağız. Arkadaşlar humusumuz servise hazır. Şimdi tabağa hazırlayacağız. Arkadaşlar humusumuz servise hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.